Allah yaşa! Oh, oh yeter aşağı bak! Gel hemen karşıma gel, gel gel gel! Bak göbek atacağız, ah, ah, ah! Allah, Allah! Oh, nay, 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 nay! Ama be, bir şey bilmiyorsun, hadi yürü! Gel kız, kız gel kız yoksa! Hadi utanmayın, gelin, gelin, hadi be! Gel, gel! Şey, nay, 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 nay! Oh, oh! Ama, nay, nay, böyle tekrar kız, böyle böyle yapacak kız! Yürü be, karışma sen Şaban! Hemen! Baksana böyle! El ele, el ele! Aferin, aferin, aferin! Yaşa, yaşa! Oh, oh, hadi, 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 kıvır, kıvır, kıvır! Aman, aman, oy, aman, oh, ah! Allah, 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 Allah! Böyle bak, gel, yaşa bak, ver bana sırtını, oh, oh, oh! Böyle, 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 böyle! Yaşa, Şaban! Hadi gel! Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, hadi, hadi, hadi bana da yap, bana yap, sen de sana yap! Oh!
Seni bir daha ne zaman göreceğim?
Yarın. Beni görmeyi neden bu kadar çok istiyorsun?
Anla işte. Her gün görmek istiyorum seni.
Yoksa seviyor musun beni?
Anlamadın mı?
Peki neden söylemiyordun?
Utanıyordum.
Utanma. Ben de seni seviyorum.
Yarından tezi yok, gidip babana seviştiğimizi söyleyeceğim. Ne der acaba?
Öldürür.
Burada doğup büyüdüm. Üç kardeşiz. Abim bana babalık etti. Hayatta tek arzum çiftliği daha iyi çalıştırmak ve...
Ve? Söylesene!
Güzel bir kızla evlenmek.
O güzel kızı buldun mu bari?
Evet, bu gece buldum. Sensin.
Benim öyle bir babam var ki.
Baban senin evlendiğini istemez mi?
İster ama kendi seçtiği adam.
Ben gider konuşurum. Kızınızı seviyorum derim.
Yazık olur sana. İki tabanca birden taşı.
Çok hoş bir kızsın sen be!
Aman o senin hoşluğun canım!
Aman estağfurullah hayatım!
Daha ne var ne yok, ne var ne yok ha?
Sen söyle, sen!
Yarın hemen anneni görmeye gideceğim.
Göremezsin, annemiz yok bizim.
O halde şimdi gidip halanı uyandıracağım.
Pişman olursun, koynunda çifteyle yatar.
Zuhal, bu işi bir an evvel halledelim. Kardeşlerim senin gibi bir yengeleri olunca çok sevinecekler.
Sahi kardeşlerimizi unuttuk, nerede onlar? Nihal!
Buradayım, geliyorum.
Hilal, sen neredesin?
Buradayım ablacığım.
Hadi eve! Hadi! İyi geceler.
Bir dakika, bir dakika. Yarın gece gene hep beraber gezelim mi?
Ya.
Bilmem ki. Halamız bırakmaz.
Sen o işi bana bırak kız! Al!
Şimdi niye vurdun?
Sen ne öyle mayhoş mayhoş bakıyorsun? Bak, bunlar ayrılmak bilmeyecekler, yürü kız! Hadi be, yapışmayın hadi! Yürü geç hadi, hala kızlar, hala!
Ne canım?
Hadi çık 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 çık! Çık çık dedim lan! Çık! Ay! Hadi! Hadi! Sen ne geliyorsun bizim peşimizden? Kal orada hadi!
Çocuklar, müjde! Abiniz evleniyor. Yakında bir düğün var.
İki düğün var, üç düğün var.
Dört olsun abiler! Dört! Dört!
Yaşa Şaban!
Bizim başımız kel mi abi?
Hey! Kalkın bakalım!
Kalktık, ne yapacağız?
Hamama gidiyoruz!
Oldu, şimdi geliyoruz halacığım!
Çabuk olun, benim de kasabada işim var!
Oldu, oldu!
Kız, o bohça ne?
Kızlar hamama gidecek diye kandırdım halanızı.
Hı?
Bahçesiz de hamama gidilir mi be?
Bir tanesin sen!
Ya, daha çok ararsınız beni siz, çok!
Niye arıyormuşuz?
Şaban'a gidiyorum da onda!
Şaban'ın meteliği yokmuş, nasıl evleneceksiniz?
Kız para ne ki? Bir tel duvak, bir de davul zurna yeter işte! Aha. Hadi hadi halanızı bekletmeyelim, çabuk! Dışarıda bekliyor.
Hadi!
Sallanmayın.
Geldik. Neyse!
Neyse!
Nerede kaldı bunlar?
Hay onlar kızlar, buradalar!
Neredeler?
Şimdi geliyor kızlar, hala bekliyor, bekletmeyin çabuk! Geldi halacığım, geldi! Geldi halacığım! Geldiler halacığım! Geldiler, geç şöyle, şuraya geç, 1, 2, 3, ben de 4! İşte buradayız! Hazırız halacığım!
Kapat başını!
Peki.
Aferin, aferin! İşte böyle! Nihayet adam oldunuz! Babanıza söyleyeceğim, memnun olacak! Hadi bakalım! Sağa sola bakmak yok!
Oldu halacığım!
Doğru hamama!
Hadi yürü, hadi hamama!
Hadi!
Öpeyim halacığım!
Hadi!
Hamama!
Öpeyim!
Hamama marş!
Oldu en sonunda oldu bim bam bom. Rüyalarım gerçek oldu bim bam bom. Duyduk duymadık demesin hiç kimse. İşte ilan ediyorum herkese. Ah ah ah, çok şükür dostlar, benim de artık bir sevgilim var. Hırsında çatlasın düşmanlar. Şimdi benim de bir sevgilim var. Kim demiş kimse Ona bakmaz diye, kimse onu koluna takmaz diye, evde kalmaktan kurtulamaz diye, çatlasın patlasın dönsün deliye. Dinleyin dostlar.
Haydi benden bu kadar, uğurlar olsun!
Nereye ya sen? Nereye? Söylesene!
Biz Şaban'la köye gidiyoruz be! Vallahi anamdan isteyecek beni! Ya!
Hayırlı hayırlısı olsun!
Ya! Ha?
Sahi mi söylüyorsun?
Darısı başınıza! Ay gelin gelin!
Sorarım neredesiniz? Çıkmıyor hiç sesiniz. Bitti mi yoksa sevginiz?
Şaban, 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 Şaban. Ama oh, ama oha!
Dur kız, nereye böyle, acelen ne?
Ay ay sana ne be, senin de üstüne vazifeymiş ki!
Bak köpeğe!
Ah, ah, ah!
Dur lan, kızlar nerede?
Ya, kızlar oğlanlarla dansa gittiler, orada fingir diyecekler. Ben de Şaban'ımla köye gideceğim. Oldu mu düdük? At arabası yürü lan! Ne? Şaban! Şaban! Peşimde, peşimde! Geliyorlar! Ana, çabuk ol! Çabuk ol dedim! Çabuk ol! Çabuk!